Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki tane, tam iki tane e, bir şeylere abur cubur falan aldım. Pek çok abur cubur sayılmazlar. Böyle bir tanıtalım, sonra açalım arkadaşlar. Angry Birds böyle var, böyle ağzımızda patlayan şekerliklerden. Kendi paramla aldım. Ve bir Skittles. Skittles'ın harikasıyım. Onun için de bir Skittles aldım. Hemen başlayalım. İlk önce küçüklerden, Skittles'ten başlayalım. Şöyle. Hepinizin bildiği ama bunun minisi. Yeni çıkanlardan. Ben bunu hemen açayım. Böyle açtım. Vay canına, renk renk şöyle Skittles'ler geldim. Yeşil. Yeşili ilk defa görüyorum hemen. Hmm. Biliyorsunuz Skittles'ler sakız gibidir. Hmm. Çok güzel. Ama onlar M and M's'e benziyorlar. Arkadaşınıza bunun Skittles oldu. Bunu M and M's olarak derseniz onlar yiyebilirler. Çok güzel mini mini toplar. Geçelim ikinci yemeğimize. Bunu da ağzıma atayım. İkincisi Angry Birds. Çilekli. Böyle. Açılma yerleri de var. Tam şu noktası. Şu noktasından şu noktaya. Evet. Şunu nasıl açayım? Kameramı yere koyacağım. Ve bunu açıp size şimdi diyeyim. Evet arkadaşlar, böyle açtım. Çok güzel patlak patlak mini şekerler.
Böyle açalım. Bu biraz şey diyor. Böyle küçük minicik patlak şekerlerimiz var. Bunları da açmayacağım. Açmayacağım şimdi. Wow, bize bir böyle bir şey çıktı. Angry Birds filminden bir kız çıktı. Başka neresi çıkıyor mu acaba? Patlak şekerlerimiz bir bayağı var ya. Evet, böyle patlak şekerlerimizden bakalım kaç tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane patlak miniciklerimiz. Ve bir tane de foto. Bu böyle çıkıyor şurasına. Şöyle açı çıkarıyorsun. Nereye yapıştırmak istiyorsan oraya yapıştırıyorsun. Ve o saat derhal hallediliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Umarım aldığım şeyleri beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.